Bir zamanlar meleklerin beyaz kanatlı kumandanı, dumansız ateşten yaratılan varlık, cennetten kovulmamızı sağlayan mahluk, cin taifesinin en azılı suçlusu. Kibri yüzünden en üst makamdan en alt makama düşen, insanlığın en büyük düşmanı, şeytanı cinni. Andolsun ki biz, insanı pişmemiş çamurdan, kokuşmuş cıvık balçıktan yarattık. Canlı, cinleri de insandan daha önce semum ateşinden yarattık. Yeryüzünün ilk sakinleri cinlerdi. İblis yaratıldığı zaman dünyada insan yoktu. Cin taifesi evrende hüküm sürüyordu.